Varlığının bir başka delili nedir kardeşler? Büyük patlama. Şu anda bilim aşağı yukarı bir elli sene, yüz sene önce bir şeyi tespit etti. Nedir o? BigBang. BigBang, büyük patlama. Bilimin ilerlemediği dönemlerde bin dört yüz sene önce indirilen bozulmamış kitap Kur'an'da Allah Teala Hazretleri biz yerleri ve gökleri bitişikken ayırdık buyuruyor. Ayet-i kerimede. İkisi bitişikken yerler ve gökler biz onları ayırdık buyuruyor. Daha sonra bu ayırdığı parçalardan her şeyi yaratmıştır. Gezegenler, güneş, ay, yıldızlar. Bunların tamamını Allah Teala yerler ve gökler bitişikken yaratmıştır. Peki bin dört yüz sene önceki sistemle, bilimle ve ilimle yerlerin ve göklerin bitişikken ayrıldığını bilebilmek mümkün müydü? Bu kitaba bu bilgiyi kim koydu? Kur'an'da bu yazıyor. Bu bilgiyi tıp ilmi bile olmayan Araplar mı koydu buraya? Ateistlerin İslam'ı inkar etmelerinin bir sebebi nedir? Kur'an'ı Muhammed uydurdu diyorlar. Sallallahu aleyhi ve sellem. Kur'an'ı Muhammed uydurdu. Efendimiz Aleyhisselam okuma yazma bilmeyen bir adam. bin dört yüz sene önce yerlerin ve göklerin bir patlamayla oluştuğunu, bu bilgiyi buraya nasıl koyabilir? Nasıl koyabilir? Bu akşamki konumuz Kur'an'ın Allah kelamı olduğunun delilleri değil. Bu yüzden detaylandırmayacağım burayı. Geçeceğim. Allah'ın varlığının delillerinden bir tanesi şudur. O her şey bitişikken ayırdı ve patlattı. Parçalara böldü. Ondan sonra bütün gezegenleri yarattı. Bütün galaksileri yarattı. Güneşi, ayı, yıldızları ve dünyamızı yarattı. İmtihan salonu olarak bize dünyayı beğendi. Bu dünyada insanlıktan önce cinleri var etti. Cinlerden önce şeytanları ve melekleri var etti. Cinlerden hemen sonra da biz insanoğlunu dünyaya getirdi. İşte bu Allah'ın yaratışının delillerindendir. <clears throat> Efendiler, bazıları şunu diyebilir. Ateistlerin noktası bu. Patlama oldu, patlamadan sonra her şey kendi kendine oldu. Güneş kendi kendine fırladı, güneş oldu. Ay kendi kendine fırladı, ay oldu. Dünya kendi kendine fırladı, dünya oldu. Sular bitti, ırmaklar aktı, dağlar oluştu. Ağaçlar kendi kendine oluştu, meyve verdi. Her şey kendi kendine oluştu mantığı ateistlerin temel felsefesidir. Ancak öyle çürük bir felsefedir ki bu, ateistlerin tamamı şunu kabul ederler. Bütün patlamalar, dünyada gördüğümüz bütün patlamalar yapmaya yönelik değildir. Yıkmaya yöneliktir. Ne kadar patlama görürseniz tamamı yıkar. Mesela Bir yanardağın patladığını görseniz, yanardağ patladığı zaman ne, ne olur? O beldenin belediye başkanı, valisi der ki bir an evvel burayı terk etmeniz gerekiyor. Çünkü dağdan çıkacak olan yakıcı lavlar şehrimize doğru gelecek. Havayı bozacak, aldığımız her nefes içimize küf olarak inecek. Hastalanacaksınız, öleceksiniz. Hastalanmazsanız da lav sizi yakacak deyip orayı boşaltırlar. Şimdi bir akıllı ateist gelse şunu dese, yanardağın patlamasıyla beraber çıkan lavlardan B M W oldu. Mercedes oldu. Güneş oldu, ay oldu, para oldu, bina oldu, ev oldu. Lavlar kendi kendine bazı şeyleri var etti. Bu yanardağın patlamasından bize çok kar oldu dese ne dersiniz bu adama? Mümkün mü böyle bir şey? Kardeşim, dünyada gördüğün ne patlama varsa bunların tamamı yıkar, yapmaz. Devletler, ülkeler bir dağın içinden bir tren yolu geçirmek isterlerse burayı patlatırlar. Patlatmanın hemen akabinde tren rayları kendi kendine oluşmaz. Orayı düzenlerler, etrafını betonla kaplarlar ki dağın taşları, o içerideki taşlar trenlerin üzerine düşmesin. Betondan sonra yerlere, raylara döşemeye başlarlar. İnsan yapar. Patlamadan sonra bir aksiyon lazımdır, hareket lazımdır. İşte Allah Teala Hazretleri yerleri ve gökleri birbirinden ayırdıktan sonra bu patlamadan sonra harekette bulunmuştur. Nedir o hareket? Güneşi yarattı, yıldızları yarattı, suyu yarattı, havayı, rüzgarı yarattı, İnsanı yarattı, cinleri yarattı, melekleri yarattı. Bu